Aşkım. Ne oldu? Aa, çok acıyor. Bu ne pasaklılık. Kendimi kötü hissediyorum. Aslında kısa bir şey giysem daha güzel olurdu. Öyle yapalım. Çünkü bu hiç içime sinmedi. Herkese merhabalar. Ben Hiranur Ayçiçek. Yeni videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün hepimizin yapmayı çok sevdiği o Onedio testlerini çözeceğiz beraber. Limon da burada aramızda. Aynı zamanda önümde iki saattir yediğim sarmalar var. Burcu'yu bulamadık. Herhangi bir reklam yoktur. Annem yaptı. Aynı zamanda benim yapmış olduğum cupcake'ler var. Önümde de tabletim var. Beraber böyle hem mukbang mı ya da mukbang mi ne derseniz deyin. Hem onedio testleri çözelim hem de böyle sohbet edelim vesaire falan diye düşündüm. Evde de kimse yok. İnanılmaz güzel. İnanılmaz güzel. Testleri çözeceğiz. Çok eğlenceli olacak. Ben de bayağıdır yapmıyordum. Ya mukbang hiç benlik değil biliyor musunuz? Çünkü sürekli kameradan kendime bakıyorum. Nasıl yiyorum falan. Nasıl test çözelim istiyorum. Hani kişilik testi mi, ilişki mi, astroloji mi, psikoloji mi falan bir sürü kategori var biliyorsunuz ki. Ee, sanırım ben ilişkiyle başlayacağım. Bunun tadına bakmadım. Tadına da bakayım. Çok güzel. Sen ilişki insanı mısın diye bir tane testimiz var. Ben hep merak etmişimdir. Acaba ben mi ilişki yapamıyorum, yürütemiyorum falan. Çok mu e, bireysel bir insanım vesaire falan diye. Bu testi çözmek istedim sizinle beraber. Cinsiyetimizi seçiyoruz. Kadına da İrem Helvacıoğlu'nu koymuş ama ben bunu seçemiyorum. Video başlamadan bitti. Çok açım, kusura bakmayın. Bu videonun konsepti bu zaten. Bu sefer uygulamasını yükledim. Uygulaması üstünden çözelim istiyorum. Az önceki testi bulamadım. O yüzden farklı bir şey yapacağız ve ben hep rahat bir insan olduğumu düşünüyorum. Kendi hayatımda, herhangi bir ilişkilerde falan. O yüzden kıskançlık seviyemizi ölçmek istiyorum. Kesin bu arada hiç kıskanç çıkmayacağım. Sevgilisine kız erkek arkadaşları da eski sevgililer hakkında sürekli soru sorar mısın? Öncelikle ben şu şekilde düşünüyorum bu konu hakkında. İlişki ilk başlandığı zaman bence eski deneyimlerle ilgili bir tık konuşulmalı. Herkes ona göre kendine çeki düzen versin, birbirimizin zaafları, nasıl olduğu konuları bilmek adına ama gidip sürekli eski sevgilim, eski sevgilim gibi bir şey olsun istemem ya da sürekli kız arkadaşından bahsetmesini de istemem. Ee, buna da hani sormam. Yani sürekli dediği için ben buna hiç merak etmiyorum diyeceğim. Çünkü ya merak etmekten de değil aslında. Bilmek istemem <laughs> bazı şeyleri. Partnerin çevresindeki erkek kadın arkadaşlarıyla kendini kıyaslıyor musun? Ya şu ana kadar hiç böyle bir kıyaslama ihtiyacı hissetmedim. Bir de niye kıyaslayayım ki? O onun arkadaşıysa arkadaşı, arkadaşıdır. Ee, benden önce arkadaşlarsa zaten arkadaşlardır yani. Bilmiyorum. Kıyaslamıyorum, hayır. Bu zamana kadar hiç sevgilinin, eşinin bilgisayar, telefon, cüzdan gibi özel eşyalarını karıştırdın mı? Ay hayır ya. Düşünüyorum yapmış olabilir miyim, bu kadar kesin olmayayım vesaire falan diye de. Hiç böyle bir şeye ihtiyacına girmedim. Ya da girmiş de olabilirim.
Hadi bir, birkaç kere falan diyelim.
Baba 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 baba.
İlla ki yapmışımdır da hatırlamıyorumdur bence. Sevgilinizle sohbet ederken konu eski sevgililerin açıldı ve eski sevgilisini anlatmaya başladı. Ne yaparsın? Konu zaten eski sevgiliye gelemez. Kavga ederim. Başka konu açarım. Ben de bahsederim. Olur biter. <laughs> Kavga etmem. Birazcık sinirlenebilirim ama kavga etmem. Konu zaten eski sevgilisine gelemez gibi büyük büyük de konuşamam. Bence abi sürekli bir durduk yere eski sevgilisinin konusunun açılması ben sormadan hiç hoş bir hareket değil yalnız ya. Başka konu açmaya çalışırım hemen. Kıskançlık nedeniyle büyük tartışmalar yaşadınız mı? Hayır. Son olarak partnerinizin eski sevgilisine hala bir şey hissettiğini hiç düşündünüz mü? Bu çok kötü bir his, bu çok kötü bir şüphe ve bence e, bu çok içimize kemiren bir şey olur ya. Böyle bir şüphem olsa o insanla sevgili olmam. Hayır diyeceğim. Sonucumuza bakalım. Bu kadar da umursamazlık olamaz. E, kıskançlık damarlarımda yok. Ya da var da bilmiyor muyum? Hiç çıkmadı mı? Bilinçaltında neler dönüyor? Daha böyle mistik şeyleri falan yapmak istiyorum biraz. Rüyalarımda en çok neyi görüyorsun? Rüya görmüyorum ya da rüyamı hatırlamıyorum. Geçmişte yaşadığım bir olay, hiç öyle yaşadığım bir olayı hatırlamıyorum. Daha çok böyle yaşamadığım ve yaşanması imkansız olan bir şey. Su ve deniz manzaraları hiç yok. Kaybolma ya da kovalanma sahnesi, uçma ya da yüksekten düşme. Kaybolma ya da kovalanma sahneleri diyeceğim. Aksiyonlu, hızlı akıp geçtiği için. Boş bir anda aklına genellikle hangi düşünce gelir? Günlük hayatta yapmam gereken işler, kendimi sorgulayan düşünceler, gelecekle ilgili hayaller, geçmişte yaşadığım pişmanlıklar. Hepsi geliyor. Ama kendimi sorgulayan düşünceler bence en fazla. Bence herkesin böyledir. Kendini yalnız hissettiğinde ilk ne yaparsın? Hemen birini ararım. Yalnızlığın tadını çıkarırım. Duygularımı düşünmemeye çalışırım. Üzerimde bu his neden var diye sorgularım. Öncelikle birini aramam. Ee, kimi zaman yalnızlığın keyfini çıkarırım. Şu an olduğu gibi evde yalnızım aslında. Herhangi birini çağırabilirim, bir şeyler yapabiliriz ama ben yalnız kalmayı tercih ediyorum. Ama bu yalnız hissettiğimde diyorum. Yalnız kalmakla yalnız hissetmek çok başka duygular. Kesinlikle o yalnızlığın tadını çıkaramam ben. Yalnız hissetmek beni çok dibe iten bir duygu. Duygularımı düşünmeye çalışırım. İlk önce üzerimde bu his neden var diye sorgularım. Niye şu an böyle hissediyorum, ne oldu vesaire falan diye. Daha sonra hani o duyguyu çözemiyorsam, neden olduğunu bilemiyorsam atmaya çalışırım. O yüzden üzerimde bu his neden var diye ilk bir sorgularız. Zor bir durumla karşılaştığımda hemen çözüm üretmeye çalışırım. Durumdan kaçmak isterim. Sorunları derinlemesine analiz ederim. İlk başta paniklerim ama sonra toparlarım. İlk başta paniklerim ama sonra toparlarım. Ben kendi hayatımda en güçlü yanım olarak gördüğüm şey bu. Çabalamayı asla bırakmıyor oluşum. İlk başta afallasam bile daha sonrasında onu mutlaka toparlıyorum. Farklı yollar buluyorum. Gün içinde sık sık ne düşünüyorsun? Başarılarımı ve hedeflerimi, geçmişteki <laughs> hatalarımı, sevdiklerime geçirdiğim zamanın ilişkilerde yaşadığım sorunları. Genelde gelecekle ilgili düşünüyorum. Ve genelde okulla ilgili oluyor. O yüzden başarılarım, hedeflerim diyeceğim. Ya da YouTube'la ilgili oluyor. Mesela bugün sabah kalktım işte dedim.
Bir YouTube videosu çekeyim evde kimse yokken. Daha sonrasında Reels çekerim birkaç tane. Sonra da hani film, dizi bir şeyler izlerim. Zaman ayırırım kendime vesaire falan diye düşündüm. O yüzden bu çok zor bir soru. Bir karar verirken seni en çok ne etkiler? Mantığın, geçmiş tecrübelerin, hislerin, başkalarının düşünceleri. Başkalarının düşünceleri bu arada en az olan şey bunların arasında. Neyse ki bunu bir tık düzene sokabildim. Yani ne karar vereceğime bağlı aslında. Hani bir ilişkilerle ilgili bir karar veriyorsam, işte çok sevdiğim bir insanla ilgili bir karar vermem gerekiyorsa vesaire, hislerim genelde çok devrededir. Daha önce yaşamış olduğum bir şeyse tekrardan yaşamamak için aynı duyguyu, duyguyu <laughs> mantığımı devreye sokarım. Ama hep bir geçmiş tecrübelerim vardır ya. Hislerim. Ben his insanıyım. Hangi tür filmleri izlemeyi daha çok seversin? Macera, aksiyon, hiç benlik değil. Dram, romantik, bilim kurgu, fantastik, psikolojik gerilim de yok. Bilim kurgu, fantastik olabilir ama daha çok dram ve romantikteyim. Sence geçmişte yaptığın hatalar seni ne kadar etkiliyor? Hatalardan ders alırım ve devam ederim. Beni çok etkiler, bazen yoluma engel olur. Bazıları unutmaya çalışırım, bazıları ise hep aklımdadır. Üzerine düşünürüm, hayatım çok etkilemez. Hayatım çok etkiliyor. Ee, ama yoluma hiçbir zaman engel olmuyorlar. Bir arkadaşını tartıştıktan sonra ne yaparsın? Konuyu hemen çözüme kavuşturmak isterim. Hiç ben değil. Ben birazcık ortalığın sakinleşmesini bekleyen insanım. Sadece arkadaşıma değil, tüm ilişkilerimde. Kendi kabuğuma çekilirim. Bir süre bekler, sonra durumu değerlendiririm. Kırgınlıklarımı unutmam ve içime atarım. Çok ben. Ya hepsi benden bir parça var da. Ay çok kararsız kaldım ama ben. Hmm. Ben genelde hep içine atan tarafım. Bu durumdan hiç mutlu değilim. Kesinlikle konuşulmalı. Ama üstünde daha ı-ı, başarılı olamadık daha. Son sorudayız. İlişkilerde en çok hangi konu seni endişelendirir? Sadakat ve güven, ayrılık korkusu, duygusal derinlik eksikliği, kontrolü kaybetmek. Evet, kontrolcü bir insanım birazcık. Yani kontrolcü kontrolcü değil de kendim şeyde bulmak istemem. Karşımdaki insanın her dediğini yaparken bulmak istemem. Her zaman o kontrol elimde olsun isterim. Ama en çok duygusal derinlik eksikliği. Hele ki bir ilişkide. Buramı şey yapamıyorsa, hissedemiyorsa ya da ben hissedemiyorsam çok içime kapanıyorum ve bir ilişki içinde olamıyorum. Çünkü iletişim sert sorunlar yaşıyorum kendi içimde. O yüzden duygusal derinlik eksikliği diyeceğim. Bilinçaltında içsel çatışmalar ve sorgulamalar dönüyor. Hayatta ne istediğin, kim olduğun ve nerede olduğun konusunda zaman zaman belirsizlikler yaşıyor olabilirsin. İçsel sorgulamalar ve kimlik arayışları seni bazen kararsız ve huzursuz hissettirebilir. Bilinçaltın sürekli bir denge ve uyum arayışı içinde. Ancak bu arayışın seni zaman zaman zorladığını fark ediyorsun. Kendini anlamak ve kabul etmek senin için en büyük mücadelelerden biri olabilir. Bu içsel çalışmaları çözmek ve kendinle barışmak sana büyük bir huzur getirebilir. Bilinçaltındaki bu sorgulamalar <laughs> seni daha derin ve bilinçli bir insan yapıyor. Ancak bu sürecin seni tüketmesine izin vermemelisin. Kendini anlamaya çalış. Ama bu süreçte sabırlı olmayı unutma. Haklı. Sen delirdin mi diye bir test <laughs> gördüm.
E, bunu denememiz gerekiyor. Bunu yapalım ama benim sarmam bitti ve sarmasız devam edemem arkadaşlar. Oh, çok güzel. Tüm videomu böyle çekeceğim artık. Yemek yiyerek. Son zamanlar kendini nasıl hissediyorsun? Gayet sakin ve huzurluyum. Biraz gergin ama idare eder. Sürekli endişeliyim. Aklımı toparlamak çok zor oluyor. Duygularım bir roller coaster gibi. Kontrol edemiyorum. Biraz gergin ama idare eder tam benlik. Bir gün boyunca aynı şarkıyı sürekli dinlemek zorunda kalsan ne yaparsın? Aynı şarkıyı dinleyebilirim ya. Birkaç saat sonra sıkılır değiştirmek isterim. Deliririm ve kulaklıklarımı kapatırım. Şarkıyı kendi kendime söylemeye başlarım. Dinlerim, hiç sorun yok. Şarkının ne olduğuna bağlı tabi. Ama bir gün boyunca kendi seçtiğim bir şarkıyı dinleyebilirim sadece. Okey yani benim için. İşten veya okuldan çok yorucu bir gün geçirdin. Ne yaparsın? Dinlenir ve rahatlamaya çalışırım. Biraz dizi izlerim de kitap okurum. Hiçbir şey yapmak istemem, sadece yatarım. Etrafımdaki herkese patlarım ve sessiz bir köşeye çekilirim. Sadece fiziksel bir yorgunluğum varsa dinlenir ve rahatlarım ama aynı zamanda zihinsel bir yorgunluğum da varsa ki zihinsel yorgunluk geçmiyor biliyorsunuz ki. Ama yine de dinlenir ve rahatlamaya çalışırım. Birisi sana sebepsiz yere bağırırsa ne yaparsın? Of, bu beni çok sinirlendirir. Sakin kalırım ve durumu anlamaya çalışırım. Asla sakin kalamam. Sakin olmam ama kendimi sakinleştirmek için elimden gelen her şeyi yapabilirim. Ona asla bağırarak karşılık vermem. Yanına bağırarak gelmiyorsa tabii. Gözlerim var, sessiz ve uzaklaşırım. Direkt bu olmaz ya. Şaşırırım ama yine de sakin olmaya çalışırım diyebiliriz. Trafikte sıkışıp kaldın ve hareket edemiyorsun. Tepkin ne olur? Radyo açar beklerim. Biraz sıkılırım ama beklerim. Korna çalar öfkeyle bağırırım. <laughs> Böyle bir şey yapmayın. Arabayı terk edip yürümeyi düşünürüm. Düşünürüm ama bunu yapamam. Neyse radyo açar beklerim, yapacak bir şey yok. En azından şarkı bir şey çalsın. En sevdiğim bardak kırıldı, nasıl hissedersin? Sabah annemin şekerliğini kırdım. Ondan önce şu tabaklardan kırmıştım. altı taneydiler, artık beş taneler. En sevdiğim bardak kırıldı. Üzülürüm, sorun etmem. Biraz moralim bozulurum, unuturum. Çok sinirlenirim. Bu benim için en büyük kayıp. Bu kadar da değil. Tam anlamıyla yıkılırım, günüm mahvolur. Biraz moralim bozulur ama unuturum ya. Bir arkadaşın önemli bir etkinliğe davet etmeyi unuttu. Tepkin ne olur? Ay çok üzülürüm. Anlayışla karşılarım. Herkesin unutabileceğini düşünürüm. Böyle düşünmem, üzgünüm. Biraz kırılırım ama ona söylemem. Ona kızar ve davet etmediği için ona tavır alırım. Çok üzülürüm ve ona güven... güvenemeyeceğimi düşünürüm. Bu kadar da değil. Biraz kırılırım ama ona söylemem. Evde yalnızken bir ses duydun, ne yaparsın? Gibi ona göz göze geldik. Bir şey yapmam muhtemelen rüzgardır. O kadar rahat bir insan değilim. Dikkat kesilir ve ses dinlerim. Hemen ışıkları açar ve odayı, her odayı kontrol ederim. <laughs> Panikleyip polis aramayı düşünürüm. Hemen tüm ışıkları açar ve tüm odaları kontrol ederim. Yoksa içim rahat etmez. Sosyal medyada seni eleştiren bir yorum gördün. Tepkin ne olur? Umursamam, herkesin fikri olabilir. Cevap veririm ama tartışmaya girmem. Hemen savunmaya geçer ve uzun bir cevap yazarım. Çok üzülürüm ve kendimi kötü hissederim.
Bu aslında eleştirinin ne kadar eleştiri olduğuna bağlı. Gerçekten bir eleştiriyse kısa bir cevap veririm tabii ki de. Saygı duyduğuma dair ama öyle olmadığına dair. Ama gerçekten saygısızca yapılan bir eleştiriyse tadım kaçar da tartışmaya girmem ama cevap veririm mutlaka ya. Herkesin mesajına cevap vermeye çalışıyorum. YouTube'da da görürsünüz, Instagram'a bakın, orada görürsünüz. Ama sorsanız ben eleştiri yapıyorum. Eleştiri kaldıramıyorsan sosyal medya kullanma derler ama çok yanlış. <laughs> Bir restoranda sipariş ettiğin yemek yanlış geldi. Nasıl tepki verirsin? Garsona kibarca yanlışlığını belirtirim tabii ki de arkadaşlar. Ara sıra tansiyonun yükseliyor. Delirmemişiz ya daha. Sevinebiliriz. Günlük hayatın stresine ve zaman zaman deliliğine kapılmaya oldukça dirençlisin. Ancak arada tansiyonun yükseliyor. Genellikle mantıklı ve dengeli bir şekilde hareket etsen de bazen kontrolü kaybetmek ve sert tepkiler vermek kaçınılmaz olabiliyor. Stresi yönetme konusunda biraz daha çalışabilirsen daha dengeli ve huzurlu bir hayat sürdürebilirsin. Etrafındakiler senin bu gerçekçi yaklaşımını seviyor. Sanmıyorum ama teşekkürler. Çok doydum bu arada. Yiyemiyorum. Fark ettiniz mi? Yavaşladım. Seni sana anlatıyoruz. Çok iddialı. Hadi son olarak bu iddialı testle bitirelim. Bir hafta sonu planı yapıyorum. Tercihim hangisi olur? Sessiz bir doğa yürüyüşü. Hiç benlik değil. Şehirde vakit geçirmek, evde kitap okumak ve rahatlamak, arkadaşlarla eğlenceli bir gece geçirmek. Bu da değişiyor aslında. Bu aralar daha çok evde kalmayı ve evde vakit geçirmeyi seviyorum. Dolayısıyla rahatlamak, kitap okumak, film, dizi izlemek çok benlik. Okey. Ben tıklayamıyorum. Sorun bende mi? Kendini stres altında hissettiğinde genellikle ne yaparsın? Meditasyon yaparım, bir arkadaşımı ararım, kendime biraz zaman ayırırım, bir şeyler atıştırırım. Ee, kendime birazcık zaman ayırmayı tercih ediyorum. Kimseyi arama gibi bir huyum yoktur açıkçası. Meditasyon da yapabilirim zaman zaman tabii ki de ama genel olarak kendime birazcık zaman ayırmayı, gerekirse yatmayı, boş boş bile olsa onu tercih ediyorum. Başarı senin için ne ifade ediyor? Kendi hedeflerime ulaşmak, başkalarına ilham vermek, maddi manevi tatmin, mutluluğu bulmak. Başarı benim için hedeflerime ulaşmak ya. Bir problemle karşılaştığında nasıl çözersin? Detaylı bir plan yaparım. İçgüdülerime güvenirim. Destek almak için başkalarına danışırım. Kaçarak uzaklaşırım. Detaylı plan yaparım. Dediğim gibi birazcık kontrolcü ve detaycıyım, plancıyım aynı zamanda. Planlamayı seviyorum. Bir ilişkide senin için önemli olan nedir? Güven, tutku, bağlılık, özgürlük, güven. Güven olmasaydı özgürlük derdim kesinlikle. Hayalindeki evi nasıl tarif edersin? Doğa manzaralı, modern bir şehir dairesi, sakin bir sahil evi, büyüleyici bir kır evi. Deniz neredeyse ben oradayım deyip sakin bir sahil evi seçiyorum. Bir grup için genelde nasıl davranırsın? Ben size söyleyeyim, çekingen olurum. Genelde konuşmam. Dinleyici olurum. Liderlik rolünü üstlenirim. Dinleyici olmayı tercih ederim. Fikirlerimi paylaşırım. Grubun enerjisini yükseltmeye çalışırım. Dinleyen tarafımda çok fazla konuşmam çünkü ya bu hayatta gerçekten çok az insanla konuşabiliyorum ve topluluğu sevmiyorum. Maksimum üç kişi olmamız lazım. Yani çok sosyal bir tipte olduğum söylenmez sanırım. En çok hangi tür filmleri izlemekten hoşlanırsın? Belgesel hiç sevmem. Çok üzülüyorum. Romantik komedi, dram. Çok değişiyor. Romantik diyeceğim şu an. İş ortamı seni en çok motive eden şey nedir? Başarı duygusu, takdir edilmek, işin anlamı, Genel olarak başarı duygusu. Ya başarı duygusundan da ziyade aslında istediğim işi yapıyorsam bu bile beni tatmin eder zaten. Son soru. Seyahat ederken en çok neyi deneyimlemek istersin? Yeni kültürleri keşfetmek, lezzetli yemekler tatmak, tarihi yerleri gezmek, doğada vakit geçirmek. Şimdi şöyle bir şey var ki tarihi yerleri gezmek çok güzel. Evet. E, çok saygı duyuyorum. Ama o insan hiç ben değilim. Hiç tarihten anlamıyorum. Hiçbir zaman da anlamadım. Lezzetli yemekler tatmak çok güzel ama ben çoğu yemek ki yemek ki sevmiyorum. Çok sevmediğim şey var. Et türü ürünleri çok sevmem. Aynı şekilde balık türlerini çok sevmem. Çok sınırlıdır yediklerim. Doğada vakit geçirmek çok bence güzel bu. Sanırım yemekler ya. Şu an yemekler bir ağır bastı. Yemekler diyeceğim. Sürekli arayış içindesin. Hiç şaşırmadım. Benim ismimin anlamı da arayış demek bu arada. Hira. Dolayısıyla ismimi taşıyorum. Duygusal zekan yüksek ve bu çevrendeki insanlara daha derin bağlar kurmanı sağlıyor. Ancak bu derinlik zaman zaman seni dış dünyadan koparıp kendi içine çekebilir. Çok doğru bu arada. Nasıl bu kadar doğru? <laughs> Bu yüzden içsel yolculuğun dış dünya ile dengelemeye çalışmalısın. Hayatın sunduğu basit mutluluklarla kaçırmamak için bazen kendi dünyandan çıkıp anı yaşamalısın. Senin gibi ruh hem içsel hem de dışsal dünyada dengeyi bulduğunda gerçek anlamda tatmin olacaktır diyor. Çok da teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle bu sefer değişik şeyler yapmak istedim sizin için. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Devamını isterseniz de çekerim. Neden olmasın. Çok zevkli zaten Onedio testlerini çözmek. Hepinizi çok seviyorum ve iyi ki varsınız. Umarım her şey gönlünüze göre olur. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle diyorum ve hoşça kalın. Öpüldünüz.